Ya Mustafa İdris ne dedi? Doğru düzgün anlatsana şunu.
Kızım bunun doğrusu düzgünü mü kaldı ya? İşte ne dediyse onu anlattım ha. Yani aramaya gitmişler ha bunlar. Artık nefes nasıl ettiyse kaçırmış tekne. Nefes. Ya bacım sen ne ettin ya?
Abi benim.
Tahir!
Tahir. Ne, nasıl bir şey miymiş? Ne, ne
Ya bir dakika bir durun ya. Tahir sen nereyesin oğlum?
Nefes buldu beni abi, geliyoruz.
He, iyi tamam, nereye geliyorsunuz?
E, kumluğa çıkacağız. Müsaitseniz de eve geliyoruz.
Ulan akıl mı kaldı bende ya? Tamam oğlum tamam, gelin ha gelin. Haydi görüşürüz. Yürü.
Ne diyeyim Mustafa?
Ya nefes bulmuş ya Tahir'i. Almış. Artık nasıl kullanıyorsa bilmiyorum, artık tekneyi getirmiş ya kumluğa. Yürü yürü haydi haydi.
Haydi haydi haydi. Çabuk çabuk çabuk. Çok şükür. Çok şükür Allah'ım. Çok şükür.
Geç bakalım Yiğit Bey.
Annem nerede?
Fatih abin hastanede ya, ona gitti gelecek. Hadi sen üstünü değiştir bakayım. Hadi. Alo. Ali sabahtan beri aramadım. Dur bakalım ne zaman arayacak diye. Ha şu saat oldu hala ama.
Esma dur az. Tahir kayboldu fırtınada.
Ne?
Sakin ol. Nefes buldu.
A- Ali ne diyorsun sen?
Esma. E, arayacağım ben seni hadi. Tamam arayacağım.
Ay, ne dedi şimdi bu ya?
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.